E, şeye e, böyle konuşursun yani, o kadar. Evet. Şimdi gelelim gerçek genel başkana. Yani esasında şu anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan ama esasında C H P'de onsuz hani kuş uçmayacak olan gölge başkan e, denilen gerçek başkanın <laughs> bu e, son tartışmalardan sonra bu işte Mansur Yavaş falan ki birkaç ankette Mansur Yavaş İmamoğlu'nun böyle bir tık önünde falan çıkmıştı. Belki biraz da ona atıftan. Biraz belki de ne bileyim Özgür Özel'in zaten öyle bir şansı yok da hadi diyelim yani o da Kılıçdaroğlu'nun yaptığı en büyük hatayı yapar kendine aday yaparsa. Çünkü hiçbir ankette yüzde onu geçemiyor zaten. Yani yüzde onu geçemeyen bir adamın e, nasıl hani e, kazanacak e, seçimi, öyle bir şey yok zaten de. Ama ve lakin hani e, ona da laf var. Niye var biliyor musun? Şöyle de var. Yani sakın aklından geçirme benden başka aday e, diyor aynı zamanda İmamoğlu. Hem de öyle espriyle söylüyor ya da daha doğrusu hani siyaseten baktığınızda esasında biraz laubalice söylüyor. Ama esprili bir şekilde söylüyor. Biraz da Mansur Yavaş'a söylüyor. Ve başka düşünenlere söylüyor da Özgür Özel'e de sakın aklından geçirme diyor benden başka adayı. Ya da geçirirsen zaten hani çok da dert değil, indiririm ilk yani olağanüstü şeyi genel kurulu toplarım, indiririm aşağı seni demek istiyor esasında. Seyredelim ne demiş?
Üç adım geriden izleyeyim, Ekrem tökezle. Ben oturayım. Ben arkama yaslanayım, Ekrem çalışsın. Biz iktidar olalım, öyle yağma yok, olmaz. Ben bir adım geri durayım. Üç adım geriden izleyeyim, Ekrem tökezlesin de belki onun yerine ben geçerim. Pışşşık derim ona ben. Öyle bir şey yok, öyle yağma yok. Ne partili Ekrem'i yedirir, ne millet Ekrem'i yedirir. O kadar net.
Evet, yani esasında <laughs> söylediği, evet diyorum ya, biraz siyaseten biraz hani ee, böyle diyeyim yani laubalice söylüyor, biraz esprili söylüyor ama esasında söylediği çok net. Yani e, öyle diyor, arkanıza yaslanmayın, öyle çalışın diyor. Öyle diyor, Ekrem, Ekrem'le sadece bir iş olmaz diyor. Ekrem zaten her şey, beni yiyemezsiniz diyor zaten. Yani öyle düşünmeyin de diyor. Yani öyle düşünürseniz diyor o zaman pışık diyor. Pışık yani yapama, yapamazsınız bunu diyor. Yani önümüzdeki günlerde C H P'de başka e, olaylar da olacak gibi. Çünkü bu e, bu mesajlar yani oradaki izleyenlere değil bu söyledikleri. Yani bunu izleyenlere bir şeyler söyleyeyim değil. Bir yerlere mesajını gönderiyor. Ki bu işte biri Mansur Yavaş zaten, hani sen benim tökezlememi ve işte oradan öne çıkmanı bekliyorsun ya da işte ne bileyim Kılıçdaroğlu arka planda, öbür tarafta başkası işte ee, bir taraftan da Özgür Özel'e diyor ki yani arkana yaslanma, çalış, çalış diyor. Yani işte sadece laf ebeliği yapma diyor esasında. Evet.